T V sekiz ekranlarının sevilen yarışma programında geçtiğimiz akşam binlerce izleyici Survivor Nisa neden yok, sakatlandı mı sorusuna yanıt aramaya başladı. Programın en çok gündemde olan genç yarışmacısı son dönemde özellikle yaşadığı motivasyon bozukluğu ile adından söz ettirmeye devam ediyordu. Bununla beraber geçtiğimiz akşam Anlat Bakalım isimli yarışmada Ünlüler ve Gönüllüler takımı ödül oyunu için mücadele ederken Nisa Bölükbaşı'nın programda yer almaması dikkatleri çekti. Peki son dönemde gündemdeki yerini sürekli koruyan Survivor Nisa neden yok? Sakatlandı mı? Herkes Nisa'yı merak edince Acun Ilıcalı Nisa'nın neden Survivor'da olmadığını açıkladı. İşte konuya ilişkin merak edilenler bu videoda sizlerle. Survivor iki bin yirminin en gergin yarışmalarından biri ödül oyununda yaşandı. Ünlüler ve Gönüllüler takımı villada çikolata keyfi için kıyasıya yarıştı. Fakat Ünlüler takımı Ersin'in yokluğunu hissederken Gönüllülerde de Nisa'nın yokluğu dikkat çekti. Ödül oyununda ilk devreye kadar skor olarak takım kafa kafaya yarıştı. dört dörtten sonra Ünlüler ardı ardına sayılar ile skoru dokuz dörde kadar getirdi. Bu durumda günün başarılı ismi olan ve beşte beş yapan Sercan Yıldırım'ın büyük payı vardı. Müthiş mücadele sonrasında ise ödülü kazanan takım on beş skorla Ünlüler takımı oldu. Ödülü kazanan Ünlüler takımı bir Türk kahve markasına ait lokum ve çikolataları yeme şansı elde etti. Survivor yeni bölümde nefes kesen mücadele sonrasında ödülü kazanan takım Ünlüler oldu. Ünlüler sevdiği on kişiye bayram çikolatası gönderme hakkı ile birlikte enfes bir akşam yemeğinin sahibi oldu. Öte yandan Evrim ile Yasin arasında büyük gerginlik yaşandı. Survivor'ın son bölümünde konuşan Evrim, Yasin'in neden Acun Medya'yı seçtin diyerek kendini bunalttığını söyledi. Survivor Evrim normalde bir taraf tutmak istemediğini fakat Acun Ilıcalı'nın ısrarı üzerine Acun Medya'yı seçtiğini söyledi. Evrim, Yasin hakkında "Yasin beni yine çıldırttı. Sen bizi tutacaksın. Biz yemek yerken sen aç kalacaksın diyor. Sana ne? Ben ne kazandığım ödülü paylaşmak ne de kazanmadığım ödülü yemek istiyorum. Sen mi çeviriyorsun adayı? Ben çeviriyorum. Barış ve Ardahan çeviriyor adayı," dedi. Finalin yaklaştığı programda yarışmacılar adada oldukça zor anlar yaşarken öte yandan ayağında sıkıntı yaşayan Nisa geçen haftalarda doktor kontrolünde oyunlara devam etmişti. Hatta Acun Ilıcalı Nisa için oyunu durdurmuştu. Ancak sakatlığının devam etmesi üzerine kliniğe götürülmüştü. Klinikten sonra ödül oyununda da görülmeyen Nisa herkes tarafından merak edildi. Survivor Ekstra'dan Furkan Dede canlı yayın sırasında Acun Ilıcalı'ya mesaj göndererek Nisa'nın durumunu sordu. Furkan Dede, Acun Ilıcalı'nın sözünü açıkladı. Acun Ilıcalı, Gönüller takımından Nisa için bir açıklama yaptı ve sıkıntısının fiziksel değil psikolojik olduğunu belirtti.